Başkanım merhaba, nasılsınız? Oo, kalbinde Bodrum sevgisi olan vatandaşım hemşerim, hoş geldin. Başkanım, bizim Bodrum'la ilgili sorunlarımız vardı da onları sizle paylaşmak istedik. Tabii ki buyur söyle, dinliyorum mutlaka. Başkanım şöyle, bizim sokakta yaklaşık günün 15 saati falan su kesiliyordu. Onunla alakalı bir saniye, bir saniye. Zülfü abim, iyiyiz abicim, sen nasılsın? Sanat festivali. Abi tamam, Herodot'ta ayarlayalım sana. Tamam, tamam abi, kalbinde Bodrum sevgisiyle yaşamaya devam et abicim. Görüşürüz. Hoşça kal, hoşça kal. Su demiştin. Su sorununu Muski ile halletmeye çalışıyoruz biliyorsun. Hani tam bizle alakalı değil, Muski devreye girecek gidiyorsun. Anladım, anladım. Peki başkanım, yolları falan birazcık düzeltsek, hani yama olmayan yol kalmadı sanki. Yol durumunu nasıl yapacağız? Bir saniye. Melek ablam, ablam çok şükür tiyatro festivali. Abla Herodot'ta ayarlasak sana da olur mu? Tamam tamam, ben hemen iletiyorum. Tamam abla, görüşürüz, hoşça kal, hoşça kal. Şimdi yol durumunu da bir sonraki ay mecliste gündeme getireceğim. Onu da halletmeye çalışacağız. Elektriği biliyorsun. Bir saniye. Efendim? Ağaoğlu arazisi. İmar çıkmış. Tamam tamam tamam, ben hemen hemen yazı yazdırtıyorum şimdi. Kalbinde Bodrum sevgisiyle yaşayan diye başlayıp bir yazı yazdırtıyorum hemen. Tabii ki tepki koyacağız. Tabii ki tamam.